ki artık erkeklere ihtiyaç duymadan üreme yapılabileceğini gösteriyor mu? Gösteriyor. Demek ki artık erkeklere ihtiyaç yok. Bitmiş devriniz arkadaşlar, yazık. Şimdi partenogenezde bu anlattığımız bal arısını anlattım ya. Bal arısı haploid partenogenez. Bir de diploid partenogenez var. Kertenkele. Onu e, duydunuz mu acaba? Kertenkelede partenogenez var. Bunun hikayesini bilen var mı? Az önce biraz anlatmıştım hafiften. Bir daha anlatayım mı? <clears throat> Şimdi bazı kertenkele sadece dişi, bazı kertenkele türleri sadece dişi bireylerden oluşuyor. Şimdi üreme mevsiminde diyor, bir tane dişi kertenkele erkek taklidi yapıyor. Diğer dişilerin yumurtlamasına sebep oluyor diyor. Normalde biliyorsunuz ki dört tane yumurta hücresi oluşuyor bizlerde, biliyorsunuz omurgalılarda. Bunlardan üç tanesi küçük oluyor bizde, bir, <clears throat> bir tanesi büyük oluyor pardon. Bu büyük olan yumurta döllenmeye katılırsa zaten çocuk oluyor. Döllenmeye katılmazsa da onu dışarı atıyor dişi. Ancak kertenkelelerde bir tane ne yaptı? Dişi kertenkele erkek taklidi yaptı. Diğer dişi kertenkeleyi yumurtlamaya sevk etti. Dişi kertenkele yumurtlayınca buradaki yumurta hücresinin bir tanesiyle diğer yumurta hücresi birleşti. Ve bu şekilde diploid olan zigot oluştu ve zigotun cinsiyeti de dişi. Bu anlattığım da bir partenogenez ve sperm olmadan döllenme yapmaksızın görüyorsunuz ki yeni bir e, kertenkele oluşabiliyor. Bir de deneysel partenogenez var. Kurbağalarda deney yapıyorlar. Kurbağanın yumurtasını alıyorlar. E, tabii onun içerisinde bir kan hücresi gönderiyorlar ama o arada yumurta hücresini iğneyle uyarıyorlar. Şimdi yumurta hücresinin şöyle bir özelliği var. Eğer dışarıdan fiziksel ve kimyasal bir uyarı alırsa yumurta hücresi döllendiğini düşünüp e, başlıyor mitoz bölünme geçirip embriyo oluşturuyor. Deneysel partenogenezde kurbağaya yapmışlar bunu. Kurbağanın yumurtasını bir iğneyle uyarmışlar. Sonra kurbağanın yumurtası kendinin döllendiğini düşünerek, tabii o arada bir tane ne yaptık? E, bu kurbağanın yumurtasına ne gönderdik? Bir kan hücresi gönderdik. Bu durumda e, bu yumurta hücresi hiç döllenme yapmaksızın ne yapmış oldu? Yeni dişi kurbağalar oluşturdu. Bu da deneysel partenogenez arkadaşlar. Sonra bakın şu soruya bakalım. Bu da iki bin on üçte çıkmış bir soru. Şimdi bu iki bin on üçteki soruda bal arısının e, üreme döngüsü şematize edilmiş. Siz bu kısmı bildiğiniz için arkadaşlar, bu kısmı bildiğiniz için ne yapalım? Direkt soruyu okuyalım. Bal arılarının üremesinde yumurta hücresi mayoz, sperm hücreleri mitozla meydana getirilmekteymiş. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bakın bakalım. iki bin on üç L Y S'ymiş.
Edirne.
Edirne.
Erkek arıların spermi iki N kromozomlu. Erkek arıların spermi biliyorsunuz ki N kromozomlu değil mi? Kraliçe arı iki N, kraliçe arının oluşturduğu yumurtalar N, erkek arılar N, işçi arılar iki N, erkek arıların spermi de mitoz bölünmeyle ve iki N şey olmayacak, N olacak. Zor bir soru değil görüyorsunuz ki iki bin on üçte çıkan soru. Dolayısıyla demek ki partenogenezden soru geliyormuş. Bir de eşeysiz üreme çeşitlerinden vejetatif üreme var. Biraz da ondan bahsedelim. Vejetatif üreme bitkilerde görülen bir eşeysiz üreme. Ama tabii çiçekli bitkilerde görülüyor. Normalde çiçekli bitkiler arkadaşlar eşeyli üreme yapar. Normal çiçekli bir bitki eşeyli üreme yapmalı. Ama biz bu çiçekli bitkilere eşeysiz üreme olarak vejetatif üreme yaptırabiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Mesela e, anneniz bir yere gitti, mesela bir çiçeği beğendi. O çiçeğin bir dalını kopartıyor, getiriyor suya koyuyor. Suda köklendiriyor, sonra ekiyor. Bu mesela çelikli üretim, vejetatif üretimi, çelikli üretimi. Bahçenizde diyelim ki işte fıstık bahçesi olanlar var mı? Fıstık bahçesi olanlar var mı? Orada mesela bıttım ağaçları var. Bıttım ağacını mesela ne yapıyorlar? Fıstık aşısı vuruyorlar ve onları fıstık ağacına dönüştürüyorlar. Mesela bakın aşı şu şekilde yapıyor aşılama. Ee, şu anda bakın anaç bitki, yani bıttım ağacını ben ne yapacağım? Fıstık ağacıyla aşılayacağım. Fıstık aşılayacağım ona. Önce ne yapıyorum? Bıttım ağacı duruyor. Bıttım ağacının ama nereye aşı uygulayacaksam o bölgeyi bakın görüyorsunuz ki ikiye ayırdım. Yani o bölgeye ne yaptım? Zarar verdim. Üstüne de fıstık olsun. Fıstığına da yine aynı şekilde o bölgesini kestim. İkisini üst üste koydum. Bu bölgeyi bir iple bağladım. Sonra tabii bunların bir sürü çeşidi varmış yani bu aşılarında. Ee, sonra bir, bunları bağlıyorsunuz. Bunları bağladığınız zaman bir süre sonra bu ikisi kaynaşıyor. Kaynaştıktan sonra şu yeni dalımız artık ne yapıyor? Fıstık vermeye başlıyor. Bu şekilde bir ağacın üzerinde tüm meyveleri elde edebiliriz aslında biliyorsunuz. Yani çok güzel olurdu. Düşünün, elinize bir ağaç var ama her bir dalı farklı bir meyve taşıyor. Aşılama yöntemiyle bu yapılabilir. O zaman demek ki aşılama da bir neymiş? Eşeysiz üreme çeşidiymiş. Ve ne yapıyormuşuz biz burada? Vejetatif üreme yaptırıyormuşuz. Mesela şeylerde, çileklerde sürünücü gövde var. Çilek eken varsa biliyordur. Bir tane çilek ekiyorsunuz, onun gövdesi değdiği zaman toprağa o kısımdan tekrar yeniden bir çilek bitkisi oluşuyor. Dolayısıyla bir tane çilek ekiyorsunuz ama kocaman bir çilek öbeği oluşuyor. Yumru gövde patatesde var. Rizom dediğim mesela zencefilde var. Soğanla üreyen, üretim demek, hani soğan sarımsakta var ama lale zambak gibi bitkilerde var.
E, bunların hepsi arkadaşlar vejetatif üremin çeşitleri. E, vejetatif üremede aynı zamanda biz şunu da yapabiliyoruz. İçinden biraz sonra bahsedeceğiz. E, vejetatif üremeyi niye çiçekli bitkilere yaptırdık onu söylüyorum. Mesela aşılamanın amacı şu olabilir. Mesela diyelim ki benim e, bahçemde diyelim ki bir elma türü var. Ama bu elma türü arkadaşlar, diyelim ki bu elma türü e, küçük ve tatsız bir elma. Ama komşumun bahçesinde büyük ve tatlı bir elma var. Ben bu elma ağacını aşılayarak büyük ve tatlı bir elma elde edebilir miyim? Elde edebilirim. Bu söylediğim şey şu anda ben istediğim ürün kalitesinde bitki yetiştirmiş oldum mu? Yetiştirdim. O halde demek ki arkadaşlar istediğimiz e, kalıtsal özellikte bir birey oluşturmak istiyorsak bitkiye eşeysiz üreme yaptırabiliriz. Ya da mesela muzun ve çekirdeksiz üzümün arkadaşlar e, adamın çekirdekleri yok, tohumu yok muzun. Muzun tohumu olmadığına göre muz nasıl üreme yapacak o zaman? Eskiden muz tohumlu bir bitkiymiş. Şu anda günümüzde tohum oluşturmuyor ama. O zaman bu tohum oluşturmuyor ya arkadaşlar. E bu muzun şu anda hayatta kalmasını ben hangi yolla sağlayacağım? Eşeysiz üreme, yani vejetatif üremeyle sağlayacağım. Bazı bitkilerin neslinin devamı vejetatif üremeyle. İstediğim kalıtsal özellikleri korumak istiyorsam ve bunları çoğaltmak istiyorsam vejetatif üreme yaptırıyorum. Çeşitleri: sürünücü gövde, rizom, yumru gövde, soğanla üreme, çelikle üretim, aşılama gibi çeşitleri var. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Ee, en son şurada kalmıştık. Şimdi bir de neyden bahsedebiliriz? Daldırma yöntemi diye bir yöntem var arkadaşlar. Daldırma yöntemi de böyle fındık ya da portakal gibi güç köklenen bitkilerde yapılıyormuş. Bunlara ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Mesela bundan hiç dalını kopartmıyoruz. Hani dedim ya, mesela benim annem küçükken bir yere gittiğimizde bir çiçeği beğendiğinde komşusundan onun bir dalını getiriyordu eve, sonra köklendiriyordu, suya koyuyordu, köklendiriyordu, sonra ekiyordu. Şimdi bunlar güç köklenen bitkiler. Mesela fındık, ondan sonra ne bileyim portakal gibi ağaçlar güç kökleniyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Mesela portakal ağacından dalını üzerinden hiç kopartmadan bu dalı toprağa değdiriyoruz. Yani e, bu dalı kesmedik ağaçta. Bu dalı direkt toprağa değdirdim.
Toprağa değdirdiğimde e, ne olmuş oldu? Bu toprağın içerisine köklenip ne yapmış oldu? Yeni bir portakal oluşturuyor. Sonra köklendiği zaman da bunu ana bitkiden ayırıyoruz ve böylece aynı özelliğe sahip olan portakal yetiştirmiş oluyoruz. Güç köklenen bir bitki varsa o zaman onda daldırma yöntemi kullanılıyor. Eğer kolay kökleniyorsa, mesela söğüt, kavak gibi bitkiler kolay köklenir. Onlarda çelikle üretim yapıyoruz. Şimdi bir de doku kültürü yöntemi var. Burada doku kültürü yöntemi önemli arkadaşlar. Vejetatif üremenin bir çeşidi bu. Bu bitki klonlama. Yani dolayısıyla buradan soru geliyor. Bakın mesela şu kaçın sorusuymuş? iki bin dokuzda buradan bir soru gelmiş. Görüyorsunuz. Doku kültürü yöntemi. Doku kültürü yöntemi vejetatif üremenin bir çeşidi. Ne oluyor bakın doku kültürü yönteminde? Havuç aldık. Havucun, havucun kendisi biliyorsunuz bir kök zaten. Havucun kök ucundan bir parça aldım. Bu parçayı kök ucundan bu parçayı aldım. Besin ortamına aktardım. Besin ortamında bu hücreler kallus denen bir dokuyu oluşturuyorlar. Sonra kallus denen dokuyu aldım. Oksin taşıyan, oksin hormonu olan bir kaba yerleştirdim. Oksin hormonu bitkilerdeki büyüme hormonu. Biraz sonra bunların içinden size soru soracağım bu anlattıklarım hepsinden. Sonra oksin hormonu içerisinde bu kallus dediğimiz doku mitoz bölünmelerle hepsini gönder. Bu söylediğimiz kallus doku oksin hormonu içinde. Bir dakika.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Evet. Doku kültürü yöntemini anlatayım. Sesim geldi mi şimdi arkadaşlar?
Evet.
Sesim geliyor mu? Evet. Ha. Evet. Ya az önce e, oğlumun kitaptan alması gerekiyordu. O yüzden kendim sesi kapattım. E, o, bunu eşime anlatıyordum hangi kitapları alması gerektiğini. Benim oğlum on ikinci sınıf ama tabii.
Evet, şimdi doku kültürü yöntemini tekrar söyleyeyim. Bu bir vejetatif üreme şekliydi. Havucun kendisi bir kök, unutmayalım arkadaşlar. Kökün ucundan bir parça aldım. Niye kök ucunu tercih ediyorum da mesela yaprağından almıyorum? Çünkü kökün ucunda meristem doku diye bir doku var. Bitkilerdeki bu meristem doku bölünür doku. O yüzden buradan alıyorum. Kökün ucundan bir parça aldım. Havuç ucunun, havuçta. Sonra bunu aldım. Besin ortamına aktardım. Besin ortamında buradaki kök ucundaki hücreler bölünerek kallus dediğim bir doku oluşturdu. Yani bir hücre kitlesi oluştu. Bakın gözüküyor. Bu hücre kitlesini aldım. Oksin hormonu taşıyan bir deney tüpüne koydum. Oksin hormonu bitkilerdeki büyüme hormonu. Dolayısıyla bu büyüme hormonu sayesinde bu kallus denen hücreler mitoz bölüme geçirerek görüyorsunuz ki havucu oluşturdu. Şu anda bu oluşan havuçla ana havucun, ana havuç şu. Bu ana havucun kalıtsal yapısı aynı, yani genotipleri aynı ama fenotipleri aynı olmak zorunda değil. Mesela diyelim ki bu havuç tatlı, sulu ve büyük bir havuç olsun. Ben böyle bir havuç üretmek istiyorum. Bu aynı özellikleri üretmek istiyorsam bu adama eşeysiz üreme yaptırmalıyım. Ve hangi çeşidiymiş bu? Doku kültürü yöntemi. Yani size göre Türkçesi bitki klonladım ben şu anda. Şu havucu klonladım. Ama bu iki klon, mesela klon ana bitkiyle aynı genotipe sahipken aynı fenotipe sahip olmak zorunda değil. Fenotip dediğim dış görünüş, dış görünüş de çevresel koşullara göre şekilleniyor. Bu söylediğimi anladınız mı? Bu da doku kültürü yöntemiymiş. Bakalım iki bin on birde çıkmış bir soru var, ona bakalım. Aşağıdaki durumlardan hangisinde oluşan yeni bireylerin hücre çekirdeğindeki kalıtsal özellikleri atasındakine birebir benzemeyebilir? Eğer e, kendisindeki çekirdek ana canlının çekirdeğiyle aynı değilse o zaman burada eşeyli üreme aramalıyız. Hangisi burada eş-, eşeyli üreme? Bakın bakalım. Bilen var mı?
C mi hocam?
Evet. Yani diğerlerini bildiğinize göre demek ki bilmediğiniz hermafrodit var. Hermafrodit arkadaşlar eşeyli üremenin bir çeşidi. Eşeyli üremede anlatacağız. Tamam mı? Hermafrodit eşeyli üremeyle ilgili bir kavrammış. Evet. Dolayısıyla buradaki cevabımız tabii ki Ceyhan. Şuna bakalım. Pardon. Şu soruya bakalım. Evet. Doku kültürü yöntemi. Az önce bunu anlatmıştım size. iki bin dokuzda çıkmış bir soru.
Bu araştırmada havuç bitkisinin kökünden alınan floem hücrelerinden her birinin kültür ortamda tam bir bitki geliştiği saptanmıştır. Hangi hücre çeşidi olduğu önemli değil sizin için. Yani bu kafanızı karıştırmasın. Bakalım bu araştırmaya göre elde edilen bitkilerle ilgili hangileri doğrudur? Bakın üç tane havuççuk oluştu ya, bak üç tane havucum oluştu, yeni havuç. Bunlarla ilgili soru soruyor. Bu araştırmaya göre elde edilen bitkilerle ilgili. Hücreleri farklılaşıp özelleştiğinde bazı genlerini yitirmişlerdir diyor.
Yanlış.
Yanlış, çünkü adamların neydi? Genotipleri aynıydı, kalıtsal özellikleri aynı. Hücrelerin tümü çekirdeklerinde aynı genlere sahiptir.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Eşeysiz üreme olduğuna göre bunların çekirdekteki D N A nükleotit dizimi aynı olmalı. Atasal bitkiyle özdeş bitkilerdir.
Doğru.
Doğru.
Evet, çünkü eşeysiz üreme. Görüyorsunuz ki çok da doku kültürü yöntemini bilmenize gerek var mı? Hayır. Yani sırf aslında biraz bilginiz varsa şuradaki şekli de yorumlayabilirseniz bu iki bin dokuzdaki soru gayet de kolay yapılabilecek bir soru. Evet, şu soruya bakalım. Bir arı kovanında meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisi genetik varyasyona neden olabilir? Hangisi, bakın bakalım. Evet.
C hocam.
Sperm yumurtanın birleşmesi döllenme. Genetik varyasyon dediği böyle mayoz, döllenme gibi bir şey aramayacak mıyım? Genetik varyasyon dediği kalıtsal çeşitlilik demek. Kalıtsal çeşitliliği burada kim sağlayabilir? Polen ile beslenen zigottan işçi arının oluşması. Ya hani bu işçi arının polenle beslenmesi modifikasyondu. Zaten varyasyona bir etkisi yok. Erkek arının sperm oluşturması mitoz. Sperm ve yumurtanın oluşması, birleşmesi döllenme. Bu kalıtsal çeşitlilik sağlar. Arı sütüyle beslenen kraliçe arının oluşması modifikasyon. Döllenmemiş yumurtanın erkek arıyı oluşturması mitoz. O halde burada görüyorsunuz ki kalıtsal çeşitlilik oluşturan hangisi? Ya mayozdur kalıtsal çeşitliliğe sebep olan ya da döllenmedir kalıtsal çeşitlilik arkadaşlar. Şimdi eşeysiz üremeyi bitirdim arkadaşlar. Şu anda eşeysiz üremeyi bitirdim. Dolayısıyla eşeysiz üremeyi bitirdiğime göre şuradaki sorulara birazcık bakayım. Ondan sonra siz bana yanıtlamaya çalışın bakalım, varsa tabii bu söylediğimiz eşeysiz üreme ile ilgili. Bu soru sanki sadece nereyi kapsıyormuş? Bakalım. Şurada partenogenez varmış mesela. Şurada varmış. Evet. Aşağıdaki hangisi mitoz bölünmeyle gerçekleşmezmiş? Bakın bakalım.
Edirne.
Tavuğun yumurta oluşması neyle oluyor? Mayozla oluyor değil mi?
Mayoz.
Tamam. Hemen bir tane bir partenogenezle ilgili bir soru vardı. Bakalım. Bu partenogenez, buna göre bakın soruya hangisi yanlıştır diye sormuş.
Ceyhan.
Bir nolu, bir nolu olay mitoz mu mayoz mu? Şekilde, şemada.
Mayoz.
Ne? Mayoz olursa kalıtsal çeşitlilik oluşmaz mı?
Oluşur.
O zaman hangisi yanlış?
A.
Direkt A'ya koymuş, diğerlerini okumamıza gerek yok bile. Bir nolu olay mayoz mu? Mayoz sonunda kalıtsal çeşitlilik oluşur mu? Oluşur. O zaman demek ki bir nolu ifade yanlış gördük mü? Az önce bir arkadaşım üç C demişti. üç nolu evrede kraliçe arının vücudunda gerçekleşir. Bakalım. üç diyor. Öyle değil mi? üç dediğimiz şey görüyorsunuz ki zigot. Öyle değil mi? Sonuçta bunlar tabii hani şey diye mi düşünüyoruz? Yani yumurtluyor falan diye mi düşündük? Ama zigot görüyorsunuz ki ne yapmış? Burada şöyle yönderle bakın erkek arıyı da göstermiş. Dolayısıyla bu söylediğimiz olay doğru. Evet. Şimdi mouse'um niye oynamıyor? Şimdi eşeysiz üremeyi bitirdim arkadaşlar. Yani aslında şu anda kitaplarınızdan mitoz ve eşeysiz üremeyi çözebilirsiniz. Ee, çözmelisiniz yoksa hem mitozu hem de eşeysiz üremeyi unutursunuz. Önce biraz kendiniz not çıkartın ya da konu anlatımlı bir kitap aldıysanız ya da devlet kitabından konuyu okuyun. Sonra önce mitozla ilgili testi çözün, sonra da mayozla ilgili test çözün. En az üç kaynaktan soru çözmelisiniz. Bu hafta sonunu bence buna ayırın derim. Aşağıdakilerden hangisi eşeysiz üreme çeşitlerinden biri değilmiş? Hangisi?
Tohum,
İkiye bölün.
Deniz.
Hangisi? İkiye bölünerek eşeysiz üreme çeşidi.
Deniz.
tohum oluşturma.
Tohum, tohum bir eşeysiz üreme değil ki. Tohum eşeyli üreme fakat siz eşeysiz üreme, tomurcuklanma, bölünme, sporlanma, rejenerasyon, bir de vejetatif üreme, bir de partenogenez diye bileceksiniz. Tohum oluşturma arkadaşlar eşeyli üremenin sonucunda oluyor. Bak çok basit bir soru ama demek ki yine de takılabiliyorsunuz. Evet, şimdi eşeysiz üremeyi bitirdim. Eşeysiz üremeden birkaç tane soru sorayım bence size. Bakalım ne hatırlıyorsunuz? Hatta slaytımı da açayım. Değil mi? Evet, söyleyeyim. Şimdi bakterilerde, bakteriler eşeysiz üremenin bölünerek üremesini yapıyorlar ya. Bakterilerde neden mitoz yok?
İyi iplikleri yok çünkü.
İplikleri de yok ama asıl sebep o değil de.
Çekirdek zar çekirdek zarları da.
Zarları yok.
Çekirdekleri yok değil mi?
Evet.
Çekirdek olmadığı için burada tam bir mitoz yok. Öyle değil mi? Peki şu şey doğru mu? Sadece prokaryot canlılar bölünerek çoğalabilir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış.
Kim kuralı bozuyor?
Yanlış.
Kimler bölünerek ürüyor?
Öglena, amip, paramesyum.
Evet. Evet. Bunlar da ökaryot mu? Bunlar da, bunlar da ökaryot.
Evet.
Okay.
Değil mi? Tamam. Pekala. Devam edelim sorularımıza. Ee, tomurcuklanma ile üremek hangi canlılarda gerçekleşiyor?
Bir ama
Hidra.
Bira, bira mayası ve hidra değil mi?
Hidra.
Deniz anası.
Hem deniz anası dediğiniz orada bir kere tomurcuklanma yok deniz anasında. Hidra'da var, mercanlarda var, bir de e, bira mayasında var. Deniz anası arkadaşlar eşeyli çoğalıyor. Yani adam hermafrodit de olabilir. Pekala soralım. Başka soralım. Mesela e, üreme amaçlı olmayan bir tane rejenerasyon örneği verin.
Kertenkele kuyruğu.
Güzel. Bu üreme amaçlı değildi, değil mi? Peki üreme amaçlı hangi canlılarda rejenerasyon gerçekleşiyor?
Deniz
Deniz yıldızı.
Plana.
Planaria.
Evet, planaria. Peki desem ki omurgalılarda e, rejenerasyon üreme amaçlıdır. Doğru mu yanlış mı?
Yan.
Yanlış.
Yanlış. Kertenkele ve bizlerdeki üreme amaçlı değil, değil mi? Sadece e, ya onarım yapıyor ya da biliyorsunuz ki yenilenme yapıyor. Peki şöyle bir cümle kursam doğru olur mu? E, sporla üreyen tüm canlılarda e, kalıtsal çeşitlilik oluşmaz. Doğru mu?
Mayozda var yanlış.
Yanlış. Bazı sporlar ne yapıyordu? Mayozla oluşuyordu. Hatırladık mı? Güzel. Pekala. Partenogenez için soralım. Partenogenezin mesela diyelim ki partenogenez sadece omurgasız canlılarda görülür. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış. Kertenkelede, balıkta, kurbağada hepsinde görülebiliyormuş omurgalı. Öyle değil mi? Pekala söyleyelim. Ee, kraliçe arının, erkek arının ve işçi arının kromozom sayılarını söyleyelim. Kraliçe arının kromozom sayısı kaç?
İki yan.
İki.
Erkek arıların?
N.
N.
N. İşçi arılar?
İki yan.
İki.
N. Peki şöyle bir soru soralım bakalım. Ee, yumurtaların yumurtaların partenogeneziyle oluşan erkek arıların kalıtsal yapısı aynıdır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Bir daha söylüyorum. Partenogenezle yumurtalardan oluşan erkek arıların kalıtsal yapıları aynıdır.
Doğru.
Doğru.
Doğru değil. Neden?
Dinliyorum. Doğru değil. Neden? Yumurtalar mayozla oluşmuyor mu?
Mayoz oluşuyor, doğru. Aa,
Evet. Dedim ya size az önce. Şu bakın üç tane yumurta mayozla oluştu. E o zaman bu üç yumurta birbirine aynısı değil ki bunlar aynı erkekleri oluştursun.
doğru.
Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Bunu soruyorlar en çok. Öyle değil mi? Peki söyleyelim. Ee, erkek arılar mayoz bölünmeyle sperm oluşturur. Doğru mu yanlış mı?
Mitozla yanlış.
Yanlış. Mitozla oluşturuyorlar. Pekala. Ee, burada söyleyeyim. Kraliçe arı ve işçi arı e, her ikisi de cinsiyeti dişi, doğru mu?
Evet.
Her ikisi.
Doğru.
Peki e, işçi arılar mayoz bölünmeyle yumurta oluşturur. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış.
İşçi arılar kısır. Değil mi? Evet, güzel. Bunu iyi anlamışız. Zaten zor olan buydu. Vejetatif üremeden bahsedelim. Bitki, çiçekli bitkilerde normalde eşeyli üreme olması gerekir. Yani tohumlu üreme olması gerekiyor. Ama biz e, bazı çiçekli bitkilere vejetatif üreme olan eşeysiz üremeyi yaptırıyoruz. Neden? Ne sebep olabilir? Niye bunlar vejetatif üreme yaptıralım ki? Çiçekli bir bitkiye eşeyli üreme yaptırmalıyız. Niye vejetatif üreme yaptırıyorum sizce?
İstediğim özelliği kazandırmak için.
Güzel. İstediğimiz kalıtsal bir özellik varsa onu koruyoruz. Öyle değil mi? Mesela ben tatlı büyük bir elma elde etmek istiyorum. Ya da elimde tatlı büyük bir elmam var. Ben bunun aynısını yetiştirmek istiyorum. O zaman elin oğlu genleri karışmasın diye aynısını çoğaltmak istiyorsam ne yapacağım? Vejetatif üreme yaptıracağım, değil mi? Başka? İstediğim kalıtsal özellikte e, bitki yetiştirmek istiyorsam vejetatif üreme yaptırmalıyım. Başka?
Hmm.
Mesela eşeysiz üreme eşeyli üremeye göre hızlı mıdır?
Evet.
Mesela elinizde söğüt kavak var. Bu söğüt kavakları biz eşeyli üreme yaptırsaydık, sperm ve yumurta daha bunlar daha bunlar büyüyecekler. Sonra sperm ve yumurta oluşturacaklar. Sonra bu sperm ve yumurta birleşecek de tohum olacak da tohum çimlenip bitki olacak da bu hikaye uzun. Ama eşeysiz üremede ben ne yapıyorum? Söğütü gidiyorum. Bir dalını kopartıyorum. Gidiyorum suyun içine koyuyorum. Köklendiriyorum. Hemen on on beş gün içerisinde onu ekiyorum. Yeni bir tane söğüt şey oluşuyor. Ağacı oluşuyor. Hızlı mı bu eşeyli üremeye göre?
Evet.
Hızlı. O zaman demek ki avantajlardan bir tanesi de bu. Başka? Mesela muzun çekirdeği var mı? Muzun tohumu var mı?
Yok.
Yok. E peki muzun şu andaki hayatta kalması hangi üremeyle sağlandı? Yani muzun neslinin devamını biz neyle sağladık? Vejetatif üremeyle sağladık arkadaşlar.
Vejetatif.
Demek ki o zaman bazı bitkilerin şu anda neslinin hala devam etmesi hangi üremeyle sağlanmış?
Vejetatif.
Vejetatifle sağlanmış. Öyle değil mi? Peki mesela çelikle üretim için e, çelikle üretim mesela neyi örnek verebiliriz? Bana bir çelikle üretim için örnek verin. Evet.
Çiçekten bir şey koparıp eve götürüp suya koyup köklenmesini sağlar.
Güzel. Evet, güzel. Bu çelikle üretim. Pekala söyleyelim. Ee, sürünücü gövde mesela kimde var?
Çilek.
Evet. Çilekte. Yumru gövde.
Patates.
Patates. Rizom, toprak altı gövde. Zencefil.
Ayrık otu.
Evet, ya da zencefil. Hani günlük hayattan bir tane örnek vereyim. Daldırma yöntemi kime uygulanıyor ve niçin mesela daldırma yönteminin çelikle üretimden farkı ne?
Zor köklenen bitkiler.
Evet.
Portakal, mandalina.
Bunlar zor kökleniyordu. O yüzden bunun dalını alıp suya koyarsak zaten o çürür orada dal. Dolayısıyla bunlar mesela fındık olabilir, portakal ağacı olabilir. Ana bitki üzerinden dalını hiç ayırmadan dalını toprağa değdiriyoruz. Toprağın içerisine dal köklendiğinde de bu dalı kesiyorum. Ne yapıyorum? Yeni bir portakal elde etmiş oluyorum. Değil mi? Peki doku kültürü yönteminde biz havucu kullanmıştık. Hatırlıyorsanız doku kültürü yöntemi sonucunda oluşan havuçların fenotipi ana havuçla aynı olmak zorunda mı?
Hayır.
Hayır.
Fenotip çünkü nasıl oluşuyor? Çevresel koşullarla oluşuyor. Değil mi? Peki yeni bu doku kültürü yöntemi